dört yüz yıllık Sultanahmet Camii'nin kapıları ilk kez restore ediliyor. Kültür ve Turizm Bakanlığı Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından yapılan çalışmalarda kapılar zarar görmemeleri için yerlerinde onarılıyor. Eşi benzeri olmayan bu kapılar için yapıldığı dönemin teknikleri kullanılıyor.
En ince ayrıntısına kadar fotoğrafları çekiliyor. Üzerindeki hasarlar en uygun yöntemle onarılıyor. Sultanahmet Camii'nin kapıları Osmanlı döneminde kullanılan tekniklerle yenileniyor. Orijinal dokusuna zarar verilmemesi için büyük bir titizlikle çalışılıyor.
Sultanahmet Camii'nde restorasyon işlemleri Kültür ve Turizm Bakanlığı Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından iki bin on yedi yılında başlatıldı. Kapı üzerindeki uygulamalarsa yaklaşık iki aydır devam etmekte ve bu kapsamda altı kişilik özel bir restorasyon ekibi çalışmalarını sürdürüyor. Aynı zamanda Sultanahmet Camii'nin bu kapısının ilk defa restore edildiği ifade ediliyor.
Sultanahmet Camii'nin sadece ana kapısı değil, avlusuna girilen üç yöndeki bronz kapılarda bakıma alındı. Evliya Çelebi'nin babası tarafından yapılan kapılar müthiş bir sanat eseri olarak kabul ediliyor. Tarihin izlerini her bir işlemesinde yansıtan bu kapının bir eşi daha yok.
Sultanahmet Camii'nin kapısı yerinden hiçbir şekilde sökülmedi. Bulunduğu noktada restorasyon ve konservasyon çalışmaları devam ediyor. Öncelikli olarak bronzdan yapılmış bu kapı üzerindeki bozulmalar gideriliyor. Bunun için de mekanik ve kimyasal yöntemler kullanılıyor.
Sultanahmet Camii'ndeki çalışmaların iki bin yirmi üç yılının ilk çeyreğinde tamamlanması planlanıyor.